Türkiye'yi keşfedin. Bütçe dostu bir aile cenneti. Türkiye'nin en uygun fiyatlı aile tatili destinasyonlarında büyülü bir yolculuğa hazır olun. Haydi ilk beşi açıklayalım. Tarihi mekanlara sahip muhteşem bir sahil kenti olan Antalya ile başlayın. Cebinize zarar vermeden aile dostu aktiviteler. Sonraki durak İzmir. Kültür, doğa ve lezzetli yemeklerin mükemmel karışımını uygun bir bütçeyle deneyimleyin. Kapadokya'nın eşsiz manzaralarına hayran kalın. Sıcak hava balonu gezileri gibi uygun fiyatlı aile maceraları sizi bekliyor. Tarihi cazibeyle dolu bir şehir olan İstanbul'u keşfedin. Bütçenizi korurken ünlü yerleri ziyaret edin. Son durak, hak ettiği değeri görmeyen bir güzellik olan Trabzon. Yeşil manzaralar, sıcakkanlı bölge halkı ve düşük maliyetli aktiviteler burayı mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer haline getiriyor. Dünya çapındaki tüm bütçe dostu destinasyonlara ulaşmak için bizi en iyi 5 kanalda takip edin.